Bugün şifayla taburcu ediyoruz. Ee, kendisine acil şifalar diliyoruz ve en kısa sürede aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Benim için çok zor bir süreçti. Bu süreçte e, tedavimde destek olan hemşire arkadaşlarıma, doktoruma, e, hastane idaresine çok teşekkür ediyorum. Biz burada e, hastanede sizin için varız. Siz lütfen evinizde kalın.
Çok sağ olun. Her şey için teşekkürler. Allah razı olsun hepinizden.
Çok geçmiş olsun.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Şöyle.
Bunda da evde uyacağın kurallar var, tamam mı? Gel bir de şurada imza.
İsmail Bey geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İzolasyon kurallarına uyuyoruz.
Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Buradaki emekleri unutmayarak dikkat edelim.
Teşekkür ederim.
İzolasyon kurallarını rica ediyorum.
İnşallah başka bir ortamda tanışmak var.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şunları da sekreter.
Hoş Volkan Bey geçmiş olsun.
Teşekkür ederim size ilginize, alakanızdan dolayı. Çok sağ olun, var olun. Allah yardımcınız olsun sizlerin de.
İzolasyon kurallarına uymayı unutmayalım. on dört gün boyunca sosyal mesafemizi koruyalım.
İnşallah. İnşallah.
Buradaki emekleri unutmayarak dikkat edelim, olur mu? Hoşça kalın. Hadi geçmiş olsun.
Ayrı bir odada yaşamaya dikkat ediyoruz. Odamızı bol bol havalandırıyoruz. Ellerimizi sürekli yıkamaya dikkat ediyoruz. on dört gün boyunca evden çıkmıyoruz. Diğer evdeki insanlarla da çok fazla iletişim halinde olmuyoruz, tamam mı?
Üç kişi zaten herkes burada.
Öyle yapacağız, evet. Tamam mı?
Kendinize dikkat edin. Tamam.
Hadi çok geçmiş olsun.
Sizler de Allah'a emanet olun.
Geçmiş olsun.
Sağlıkla bir daha Allah düşürmesin inşallah.
İnşallah, inşallah. Nereden zaten ben İstanbul'da oturuyorum. Nereden misafir gelmez olsaydım.
Olsun teyzeciğim. İnşallah sağlıklı günler dileriz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun inşallah.
Allah sizi başımdan eksik etmesin.
Devam.